Gel şimdi siktim ben abi. İshak porno.
<laughs>
Ama kalkanımı kırdı işte. Bir dakika çay var.
Ananı sikeyim, ne oldu lan?
Bardak var, bardak var. Bir dakika, bir dakika. Bardak varmış şurada.
Tamam çabuk hadi.
Geçmiş geçmişte kalsın.
W ile dodge'larım. Gelirim sonra. O korkumu dodge'lar.
Sulara
Ananı sikeyim, onu nasıl tutturamadık ya? Ananı sikeyim. Yanlışlıkla öldürdün ha.
Yanlışlıkla öldürmedim kanka. Hepsi hesaplı amına koyayım.
Her şeyin sonu
Aynen aynen.
Q, Q flash. Q flash düz vuruş.
Aynen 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 aynen. Aynen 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 aynen.
E tutuştur. Q flash düz vuruş E tutuştur.
Hı hı.
Yat oyunu.
Dur, benim bir alışmam lazım ya.
Bir kere daha kestim mi oyunu bitti zaten.
Avakanaları çocuk masalı zannediyor.
Çok erken atıyorsun skill'leri. İshak. Kendine gel oğlum.
Nasıl çarptı lan amına koyayım?
Az beklet beklet, hemen atma, doçlarım ben.
Oğlum niye 3 saniyede bir geliyor benim Q ya?
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Ben kendim biliyorum ha siktir. Ananı sikeyim. O neydi lan?
Oğlum bu ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun kanka, bu oyun geçmiyor sen.
Oğlum kanka komboyu yaptım tamam mı? Ping'den dolayı yapamadım amına koyayım.
Bence Pink'ten değil mi? Yapamadığın gibime geldi.
Fark et. Abi siktir git ya. <laughs>
Bir kere daha keserim bu arada. Canım çok fazla.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek mi?
Renk nasıl kanka?
Renk mi? Yarran gibi kanka.
Bak o W'sini de dodge'ladık. Çok güzel. Yat oğlum abi.
Aa Efe hadi. Ben çıktım.
Çıkma çıkma, devam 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 devam.
Daha fazla.
Çıktım ben çıktım çıktım çıktım, hadi hadi gel gel.
Ne alacaksın?
Arama geç arama.
Arama geçme, devam ya. VS.
Oğlum yatakta oynayayım.